Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz dik üçgenler. Hemen sorusuna başlayalım. Şekilde verilenlere ve BC 18 olduğuna göre BC üzerinden alınan bir E noktası için demiş. AE artı D toplamının en küçük değeri demiş. Arkadaşlar klasik bir soru. Bu soru tarzını bilmiyorsak hemen öğrenelim. Arkadaşlar şimdi BC'yi 18 vermiş. Onu yazalım bir. Şimdi şöyle bir şey ekstra söyleyeyim arkadaşlar. Bu E noktasının bu soruda hiçbir önemi yok. Bu da olabilir. Burayı da verebilirdi. Yani burada yapmamız gereken bunu dik üçgene tamamlamak. Şimdi ben DC'yi alıp arkadaşlar şuraya tamamlayayım. Getireyim. Ve 8 olsun burası, değil mi? 8'di çünkü aynısını buraya getirdim. Şimdi burası da 18'di. Burada dik üçgen var. Yani 24, 18. Ve şöyle tamamladığımızda hani şunu şöyle getirdiğimi varsayın arkadaşlar. Bu ucu da böyle gelecek yani. Aslında bu tamamen bir dik üçgen olacak. Ben şekil alan olmadığı için tam çizemedim ama 10, 18 kaçın 3'ün 6 katı, 4'ün 6 katı, 5'in 6 katı 30 olacak arkadaşlar. Yani burada AE artı ED'nin toplamının en küçük değeri 30 olacak. Şöyle arkadaşlar, yani böyle çıkacak. Ben tam çizemedim. O yüzden biraz yamuk gibi göründü. Evet arkadaşlar, tüm konuların oynatma listelerimizde bulabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.